Şudur. Hazreti Ebu Bekir gibi giderken çoluk çocuğuna beş kuruşluk miras bırakmadan gitmesine bakarım. İki süper gücü yerle bir eden Hazreti Ömer'in giderken torununu tanımayacak kadar kendi dünyasına yabancı ama gözü esasen ümmeti Muhammed'in bir yönüyle itilasında ondan başka bir şey, bir şey düşünmeme mülahazasıyla Rabbisine yürüyen insan, onu da görmek isterim. Ve çok defa tekerrür haliyle, kış gününde yazlık elbise, yaz gününde kışlık elbise, yazlık ve kışlık elbiseyi bulamadığından dolayı, Türkiye kadar 20 devletin başındaki Hazreti Ali olmada görürüm ben. Öbür türlüsü, ben şu kadar Müslümanım, bu kadar Müslümanım, ben de derim ki vallah da yalan, billah da yalan, tallah da yalan. Ümmeti Muhammed'in başında olanlar Ebu Bekir gibi, Ömer gibi, Osman gibi, Ali gibi yaşadıkları zaman, öyle bir yaşama, öyle bir hayat tarzı sergiledikleri zaman. Ganimet taksim ediliyor Hazreti Ömer Efendimiz döneminde. Pers'in ganimeti. Türkiye'yi 10 defa, bugünkü Türkiye'yi 10 defa iğna edecek bir ganimet, taksim ediliyor. Orada onunla beraber o Taksim'de bulunan insanlar var. ''Falana, falana, falana, falana'' diyor. ''Ya emir el-müminin, oğlunuz Abdullah'a ne diyorsun sen Allah'ı seversen?'' ''Falan ben Allah Resulünün önünde şöyle can siperane savaşırken gördüm, onu bırakıp da Abdullah'a vermek de ne demek?'' Gerçek Müslümanlık, baba yık yık budur. Kim Allah yolunda, ilahi kelimetullah yolunda, dini mübini İslam'ı afaktan afaka götürme yolunda, bence elinden tutulacak birileri varsa onlardır. Yoksa yakının kayrılması, onların karunlaştırılması, onların şuna buna malik olması meselesi mülahazası, fersah fersah insanların iftihar tablosundan da bunun raşit halifelerinden de uzaktır, uzaktır. Onlardan uzak olan da şeytana yakındır, yakındır, yakındır. Onların Allah'a yakınlığı mevzuunda şüpheniz var mı? Efendimizin, Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin. Onlar Allah'a yakınsa onlardan uzak olan Allah'tan uzak demektir. Hafize Hanım, Allah'tan uzak olan da ne derse desin, ne ederse etsin, ne türlü ideolojilerden bahsederse etsin, ne türlü sistemlerden bahsederse etsin, buz gibi bağışlayın Allah'tan uzak ve buz gibi şeytana yakındır. Ve inanmam, o yalanlara hiç inanmam. Arz ettiğim gibi, ayı, güneşi, dünyayı yan yana getirseler elleriyle yine inanmam. Çünkü ölçü odur. Bir kısım densizler kalkıp haşa ve kella onları da hafif alabilirler. Hatta bazı terbiyesizler, küstahlar insanlığın ihtihar tablosuna günah nispetinde bulunabilirler. Bazı terbiyesiz, mümin görüldüğü halde, dediği o sözle, o düşünceyle kafir olan münafıklar falan falan dönemde olsaydı insanlığın iftihar tablosunun yaptığı hata yapılmazdı diyecek kadar küstahlık sergileyen insanlar ve bütün bu kafirane sözler karşısında sessiz kalan dilsiz şeytanlar Gavvas olana Kur'an, cevher dolu umman, nasipsizdir Kur'an'dan her müstani davranan. Müstani davranmayacak, ihtiyaç dilekçesiyle Kur'an kapısının tokmağına dokunacaksın, o da kapılarını sana açacak, hak da kapılarını sana açacak ve şeytana açık olan kapılar kapanacak, arkalarına da sürgü sürülecek. Allah